Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Arkadaşlar, teyzeye bir alkış.
Teyzeye bir alkış arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Allah razı olsun teyzem.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Ben de razı olsun. İyiyim. Ben şurada, şurada yakında oturuyorum da.
Teyzeciğim.
Bahçeye gidip gelirim akşamlar.
Oğlum.
Bahçesi. Kızlar pek güzel, erikler güzel ama getiremedim.
Canın sağ olsun teyzem.
Canınız sağ olsun. Dualarınız yeterli.
Yavrum gidiyor ama yardıma dökülüyor.
Teyzem Allah razı olsun. Çok ben yeter ya.
Adın ne senin?
Zeynep teyze.
Zeynep mi? Maşallah benim de var Zeynep kızım.
Adaşım kızım var.
Yok teşekkür edecek halim yok yani.
Dua et bu gençlere, dua et, torunlara dua et, dua et. Allah yardımcıları olsun de.
Her zaman dua ederim. Ben sene,
Cenab-ı Allah de Recep Tayyip Erdoğan'ın gazabından korusun.
on iki sene çalıştım yavrum. On iki sene. İlkokulda çalıştım, bir sene öğretmenlik yaptım. Ondan sonra aldım gönderdim. Tabii geldim, dedim ne işim var dedi.
Gözlerim.
Allah
Maşallah.
O da burada.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ay,
Yok Allah razı olsun.
Ben de elinizi öpeyim. Gelin. Allah razı olsun.
Babandan hayır
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Senin varsa bir ihtiyacın, yardıma ihtiyacın bizi çağır teyze.
Senin varsa biz yardım ederiz sana.
Yakın oturuyorsan bir işin olursa gel bana de ki gel bana yardım et, seve seve gelirim.
Oh, sağ ol yavrum, sağ ol. Bir başıma oturuyor.
Estağfurullah teyze.
Ağabeyim var, yeğenim var böyle genç çocuk. Onlar yukarı mahallede. Ben bir başıma oturuyorum burada.
İşte bir şeye ihtiyacın olursa gel teyze, bizden herkes sana yardım eder yani. Ne olursa olsun.
Sağ olun yavrum. Allah ömür versin.
Allah size de ömür.
Her şey geçer.
Allah uzun ömür versin teyze.
Allah razı olsun teyze.
Talebelikte her şey olur. Hadi iyi günler.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun teyze. İyi günler.
Hayırlı günler sana da. Ben ağlayacağım herhalde ya.
Ben de çok kötü oldum.
Vallahi.
Gözlerim doldu da.